Herkese günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar diliyorum. Saatlerimiz 10.30 oldu. Biz dükkana çoktan geldik. Bir yarım saat falan oldu. Eşim hemen camlara girişti. Bu son yağmurlar camları leş gibi yaptı. Çok olmadı aslında yıkayalı daha ama camlar leş gibi olmuştu. Ben de hemen içerileri falan toparlıyorum. Şimdi dökülen suları çekiyor. Öyle yani su damlaları falan leş gibi olmuştu. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizler şükürler olsun iyiyiz vallahi, ne yapalım. Öyle. Bakalım şimdi sıra burada. Bir kovaya su hazırladı hemen fırçayla. <clears throat> En kolay silinmesi böyle oluyor. Böyle köpürte köpürte. Mis gibi. Kasayı açmış mıyız? Çay suyunu koydum ben de. Geldin mi? Çay suyunu koydum ben de. Hemen bir mutfağı falan toparladım. Birkaç bardak vardı, onları yıkadım. Şimdi ortalığı süpürüyorum. Oh, şöyle köpürünce var ya, öyle bir içmesini yok ki anlatamam size. Ama o cam da öyle mis gibi oldu bakın. Çok fena su damlaları falan olmuştu. Yağmur, çamur. Bayağı pislenmiş değil mi Tolunay? Bayağı pislenmiş.
Ne?
Bayağı pislenmiş. Arabalar geçiyor, ses mesi hiçbir şey duyulmuyor burada. Oh, mislendi. Hadi bakalım, ben de şimdi işlerime başlayayım. Saatlerimiz 8 oldu. Biz eve geldik arkadaşlar. Bir namluya uğradık. Geldik, başka da bir yere uğramadık zaten. Şöyle. Bugün halk günüydü Namlı'da. İki tane şöyle göbek aldık. Kıvırcık alacaktık da kıvırcıklar çok kötüydü. Böyle çok solgunlardı. Şöyle çilek 100 liraya düşmüştü. Çok az bir şey şöyle çilek. Ay seçti eşim. Heh, dökülüyordu hepsi. Ne kadar tutmuş? Gene de öyle çok az seçmemiş. 770 gram. 77 lira tutmuş. Ben şimdi bunları bir güzel suda bekletirim. Şıkır şıkır bir yıkarım. Daha sonra şöyle 4 paket hayoşa mama aldık.
Bir tane su. Bir de biber. Biber 19.90'a düşmüş arkadaşlar. Biz ne kadarlık almışız? Bir kilo bile seçmemişsin ha Tolunay. Biberi. Va ama yeter. 17 lira 63 kuruş tutmuş. Şöyle kızartmak için aldık. Çok yaşa. İyi yaşa. Öyle yani aldıklarımız bu kadar. Bugün bir baş ağrısı, migren ağrısı anlatamam size. Hiçbir şekilde geçmedi yani ağrım. Migren ilacımı içtiğim halde geçmedi arkadaşlar. Makine bitmiş. Şunu da bir açalım. Sabah giderken açmıştım. Öyle yani canlarım. Şimdi bir tık daha iyiyim ama böyle gün içinde çok bir şey çekmedim o yüzden. Aslında bugün sabah bir başlangıç yaptım. Eşim hatta camlara falan yıkıyordu. Ondan sonra hiç elime almayacaktım da. Dedim şey yapmayayım. Kanalı videosuz bırakmayayım. Sizleri videosuz bırakmayayım arkadaşlar. Çünkü merak ediyorsunuz. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada şu küçük çöp kutusunu sorabilirsiniz. Bir tane çünkü büyük çöp kovam var. Bunun bir büyüğü. Bunu da böyle tezgah üstü olarak aldım. Hani böyle bir şey soyarken ederken tezgahın üzerinde küçük bir tane bulunsun diye. Öyle çok gözümü rahatsız etmedi. Kenarda köşede duruyor zaten. Daha önce de bu büyüğü, şuradaki büyüğü almadan önce burada küçük bir tane vardı böyle de. Her neyse arkadaşlar. Dün akşam da bu arada saat 11.30'tu. Oturuyordum ben. Şöyle hafif bir sallandık gibi oldu. Meğersem gerçekten deprem olmuş. Ben de başım dönüyor zannettim. Ama şey neredeydi ya? Büyükçekmece tarafında mı ne? Uygulama hemen şey yaptı. Sallandık durdu. Ondan sonra uygulama alarm verdi. Şimdi getireyim çayımı. Çaydanlığımı, çay suyumu koyayım. Daha sonra bir makarna suyu koyayım. Zeytinyağlı fasulye var. Yanına pilav, makarna bir şey yok çünkü. Şuradan alalım tenceremizi. Bu dolap da öyle bir karıştı ki anlatamam size. <laughs> Bakar mısınız? Her neyse şimdi bir tane tencere alalım. Şu yukarıdaki büyüğü alayım. Şimdi ben bunları sapıyla böyle atmayacağım yıkamaya. Her zaman şunları <clears throat> şöyle ayıklıyorum. Öyle atıyorum arkadaşlar. Şöyle minik minik şeylerden çıksa da küçük küçük böyle dağ çileği oluyor ya. Tam böyle reçellik. Biraz da fiyatı düşse şöyle reçellik olarak alsam. Bir güzel reçel yapsam. Güzel olur. Ama daha herhalde mevsim var onların. Mevsimine var.
O değil de karpuz çıksa da, ya çıktı da iyice böyle tatlansa da karpuz alsak. Temmuz'da oluyordu değil mi Tolunay karpuz? Tam.
Haziran 15.
Haziran 15. <coughs> Adana karpuzu. <coughs> Anam bunlar da hep yumuşak yumuşakmış Tolunay be.
Ne?
Çilekler.
Olmuşlarını aldım işte.
Ha. Şu üstüme de bir şey döküldü. Çıkartmadım daha. Şimdi çamaşırları toplamaya balkona çıktım arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız bulutların güzelliğine? Şimdi akşam ezanı bitti. Şurada da martı yavrusu var da. Aşağı herhalde diyorum şu arka tarafta. Sesleri geliyor bakın. Ha ha ha. Ay ışını. Dur bakayım açabilecek miyim? Yok, açılmıyor. Bakın tam orada, şurada. Vik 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 sesi geliyor. <laughs> Şapşal. Evet, makarnamız haşlanıyor. Çok az kaldı. Çay suyum da kaynamak üzere arkadaşlar. Onu da demleyeceğim. O esnada da şöyle çileği de süzdürdüm. Ay bir toprak çıktı, bir kum çıktı, anlatamam size. <laughs> Şöyle. İlk yaprağını aldım. Biraz suda beklettim.
Ben şunu da bir parça yağ doldurayım. <clears throat> Dün de öyle elim değmedi. Doldurmadım. Kaldı öyle.
Makarnayı süzdüm. Şimdi tereyağını eritiyorum. Tereyağlı sade makarna yapıyorum. Sofrayı da kurdum arkadaşlar. Bir tek kaşık çatal falan götüreceğim. Salatayı falan götürdüm. Öyle yani. Dedim şu makarna tereyağı erirken şu sofrayı da bir şey aman makarnanın tereyağı erirken dedim şu makineyi de boşaltayım da yemekten sonra direkt kirlileri doldururum içine. Makineyi temizledim ya dün. Şöyle daha da güzel yıkamaya başladı arkadaşlar. Bakın gerçekten mis. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Şimdi çay vakti. Hemen bulaşıkları da makineye yerleştirdim. Şöyle hepsini güzel akıttım, yerleştirdim. Bu kadar makarnamız kaldı. O kadar da fasulyemiz kaldı. Çayımız da güzel demini almış. Şimdi çilek de götürdüm içeri. Sütlaç da götüreceğim. Ay niye böyle oldu bu? Sütlaç da götüreceğim. Sonra ben de biraz el işimi falan alıp otururum. Çay içeriz işte öyle. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Siz de benim gibi akşamda otururken el işi örmeyi seviyor musunuz? Sevenleriniz var mı aranızda? Ben öyleyim. Televizyon izlerken, çay içerken bir yandan örgü örmeyi çok seviyorum. Öyle canlarım. Hadi bakalım bizlere afiyet olsun.